Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. İngiltere Championship takımlarından Hull City'nin sahibi olan ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı, yeni kulübüyle ilgili açıklama yaptı. Acun Ilıcalı, B B C'ye yaptığı açıklamada forvet transferi için büyük yatırım yapacaklarını duyurdu. Hull City'ye golcü bir isim getirmek istediklerini belirten Acun Ilıcalı, "Takımımız için iyi transferler yapmak zorundayız, bütçeyle ilgili problemimiz yok. Fakat büyük rakam harcayacağımız konu, golcü transferi olacak, dedi. Açıklamalarına devam eden Acun Ilıcalı, "Bana göre dünya futbolunda başarı büyük golcülerle geliyor. Çünkü günümüzde, yirmi yıl önceki kadar gol şansı bulamıyorsunuz. Bu yüzden takımdaki golcünüz Stephen Curry gibi olmalı, yüksek yüzdeyle gol atabilen bir forvet bulacağız. Bu transfere diğerlerinden daha çok para harcayacağız, ifadelerini kullandı. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.